Evet arkadaşlar, bir tane daha okumamız lazım. Relatively few people, görece olarak çok az insan, enjoy, keyif alır. The opportunity to travel to other countries. Diğer ülkelere seyahat etme fırsatına sahip olur. Sahip daha güzel. Görece olarak dünyadaki toplam nüfusa bağlı, onunla mukayeseli olarak, görece olarak çok az insan sahiptir fırsatına seyahat etme diğer ülkelere. Yani çok az insan görece olarak yurt dışına çıkma, seyahat etme fırsatına sahiptir. By far the most common form of travel, yani seyahatin en yaygın formu, by far, şu ana kadar mı? By far. Sanki şu ana kadar iyi olur. Yani seyahatin şu ana kadarki en yaygın formu is that, mesidir, masıdır. By residents of a country within that country. Yani söz konusu ülkenin içerisinde bir ülkenin vatandaşları tarafından yapılanıdır, yapılmasıdır. Yani aynı ülke içerisindeki bir ülkenin vatandaşlarının aynı ülke içerisinde yaptıklarıdır. Yaptıkları seyahattir yani. En yaygın olanı. International travel, uluslararası seyahat, although given high priority by segments of the population of industrialized nations, sanayi ülkelerinin nüfusunun ekseri, segments büyük çoğunluğu, majority gibi ya, büyük çoğunluğu tarafından yüksek bir öncelik verilse de yurt dışı seyahati sanayi ülke insanları nüfusunun büyük bir çoğunluğu tarafından tercih edilse de, ona öncelik verilse de, is still hala a minority activity. Azınlık, bir azınlık etkinliğidir. As a very rough guide, oldukça kaba bir rehberlik olarak we estimate, biz tahmin edebiliriz ki expenditure, bu çok önemli bir kelime. Harcama. Expenditure, harcama, maliyet veya expenditure birkaç defa sınavda çıkmış bir sorudur bu. Worldwide on domestic tourism, yerli turizm üzerinde, yerli turizme dünya çapındaki harcama may be worth, değerinde olabilir. Up to, e kadar, 10 times, 10 katı kadar değerde olabilir.
That amount on international tourism. Uluslararası turizme, turizm üzerindeki miktarın 10 katı kadar değerde olabilir. Yerli turizm. Ironically, yani komik bir şekilde, there are, vardırlar. Relatively few countries that, çok az ülke görece olarak, yani dünyanın bütün ülkeleriyle mukayeseli olarak görece olarak çok az ülke vardır ki collect, toplar, domestic travel and tourism statistic, yerel seyahatin ve turizmin istatistiklerini toplayan çok az ülke vardır. While much more information is available on international tourism. Daha fazla bilgi mevcutken, yani uluslararası turizmle alakalı daha fazla bilgi mevcutken yerel turizm veya yerel seyahat istatistiklerini toplayan çok az ülke vardır. Why is this? Bu niçindir? Niçin bu böyledir? First of all, her şeyden öte, her şeyden önemlisi, her şeyin ilki, yani bunların ilki sebebi, international travel involves, uluslararası seyahat içerir, by definition, tanım olarak içerir, the crossing of a frontier. Bir sınırın geçilmesi, bir sınırı geçmeyi tanım olarak bir sınırı aşmayı içerir. Yani o anlama gelir. It is therefore, o bu yüzden, bunu başa alın, bu yüzden o daha kolaydır to observe and monitor. Gözlemlemek ve izlenmesi daha kolaydır bu yüzden. Domestic tourism, yerel turizm, involves, içerir, movement, hareketi, internally, içsel olarak bir hareketi, yani yurt içi hareketi içerir. And is therefore, ve bu yüzden o more difficult, zordur, to research, araştırılması, araştırmak, araştırılması bu yüzden daha zordur. Countries that, o ülkeler ki only, sadece, make, yaparlar, use of registration, kullandırmaktır bu o zaman. Make use, kullandıran, kayıtları, registration, kayıt, kayıt formlarının, sadece kayıt formlarını kullandıran ülkeler otellerde, bakın otellerde kayıt formlarını sadece kullandıran ülkeler miss out, kaçırırlar, ıskalarlar, on all aspects of domestic tourism. Yerel turizmin bütün boyutlarını, açı, aspects, açı, boyut, bütün boyutlarını kaçırırlar, ıskalarlar.
That, o yerel turizm ki involve, içerir, staying in other accommodation establishments or with friends or relatives. Akrabalar veya arkadaşlarla veya konaklama kurumları, kuruluşları, diğer konaklama merkezlerinde kalmayı da içeren yerel turizmin bütün boyutlarını ıskalarlar, kaçırırlar. A number of countries, bir dizi ülke, birkaç ülke, do not even try, hatta çabalamaz, gayret etmez, to measure, ölçme, domestic tourism, yerel turizmi, due to its very nature. Çok doğal olmasından dolayı. Its very nature. Onun çok doğal olmasından dolayı. Yani yerel turizmin oldukça doğal olmasından dolayı bazı ülkeler yerel turizmi ölçmeye bile gayret etmez, çalışmaz. For example, örneğin, in many developing countries, gelişmekte olan birçok ülkede, very little domestic movement, yani çok az domestik yani yerel hareket, involves, içerir, staying in paid accommodation, ödemeli konaklamalarda, yani otel gibi ödeme yapılan ödemeli konaklamalarda kalmayı içerir. Çok az yerel hareket yani yurt içi hareket, turizmin çok azı ödemeli konaklama merkezlerinde kalmayı içerir. And so, ve bu yüzden, it does not compete. Bu yüzden o rekabet etmez with demand from international visitors. Uluslararası ziyaretçilerden gelen taleple rekabet etmez. O dedi yani yerel turizm. Normalde diyor yurt içi turizm çok daha sayı olarak çok daha fazla olmasına rağmen kayıtları tutulmadığı için en son tahlilde uluslararası ziyaretçilerden gelen taleple rekabet etmez. Sayı olarak çok fark vardır arada. Çünkü biri kaydediliyor, diğeri kaydedilmiyor. Önemli kelimelere bakalım arkadaşlar. Relatively görece olarak. Mukayeseli olarak. Few çok az demek. Az değil ha bak, çok az. Hemen hemen hiç. Çok az insan sahiptir. Enjoy keyif almak. Lezzet almak. Arapçada temettü var arkadaşlar. Temettü. O da normalde ilk anlamı keyif almak, zevk almak. Ama modern metinlerde daha çok biz onu da sahip olmak diye tercüme ediyoruz.
Opportunity fırsat arkadaşlar. Travel seyahat etmek diğer ülkelere. By ben e kadar. By far şu ana kadar diye tercüme ettim. Muhtemelen öyledir arkadaşlar. By far. Bu da up to var ya, so far, by far, up to, by the time, by. Bunlar hepsi evet şu ana kadar. Most common en yaygın arkadaşlar. Sıfattan önce most en, isimlerden önce çoğu. Mesela most people çoğu insan. Ama most beautiful en güzel. Most common en yaygın. Sıfatta en. Is that mesidir masıdır. Resident yerleşikler. Sakinler yani. Vatandaş diye tercüme ettim ama oturanlar. Evet, international uluslararası. Although çok önemli. Although, though, even though, even if, even so, in spite of, despite. Son ikisi isme gelir. Bunlar cümle istiyor. Although given high verilmesine rağmen yüksek öncelik, priority, yüksek öncelik verilmesine rağmen. Segment çok önemli. Ne demekti bu? Yani halkın ekser, çoğu, çoğunluğu.
Majority.
Majority gibi. Yani mesela sanayileşmiş halkların nüfusunun çoğunluğu. Aynen. Ekseriyası, ekseri. Still hala. Burada ama fakat lakin değil, hala. Bir azınlık aktivitesidir. Minority. Evet. As den dolayı mı? Olarak. Oldukça kaba bir rehberlik olarak. Yani kaba, kabaca. Kabaca biz tahmin ederiz ki expenditure çok önemli. Masraf, maliyet, gider. Evet. Worldwide dünya çapında kapsamlı. On bakın normalde spend on var ya. Spend o da harcamaydı. On alırdı. Bu da on alıyor. E'ye gider, E'ye harcama yapmak. Buna aittir on. Mesela askeri harcamalar, askere yapılan, asker üzerinde yerel turizme yapılan harcamalar. May be worth, değerinde olabilir. Kadar olabilir. Up to e kadar zaten. E kadar olabilir. Ne kadar? 10 times. Buradaki time zaman değil. Kat, 10 kat. Ki amount yani miktar. Ne miktarı? Yani uluslararası turizme harcanan miktarın 10 katı.
İronik yani komik bir şekilde vardır, görece olarak çok az ülke vardır ki toplarlar. Toplayan çok az ülke vardır. Yerel turizm istatistiklerini, yerel seyahat ve yerel turizm istatistiklerini. While karşılaştırma var. Çok daha fazla bilgi mevcutken, while available, is available, mevcutken uluslararası turizm hakkındaki bilgi, çok daha fazla bilgi mevcutken, buradaki on hakkında about gibi, as to, on, bazen of ile de ifade ediyoruz hakkında. Bu niçin böyledir? Hepsinin daha önemlisi ilki uluslararası turizm içerir tanım olarak sınırı, bir sınırı, frontier, sınır, bu önemli bir kelime. Evet, sınırı cross, cross geçmek, aşmak burada. Bir sınırı geçmeyi ifade eder. Tanım olarak içerir demiş o. Therefore yani hence, thus, so, consequently, as a result of, bu yüzden, bu da sınav sorusudur. Bu yüzden easier, kolaydır, daha kolaydır. Er daha more. Observe gözlemlemek. Monitor izlemek aynıdır. Aslında aynı eş anlamdır bu ikisi. Yani gözlemlemek, izlemek arkadaşlar ikisi aynıdır. Fark eden bir şey yok. Domestic yerli. Yerli turizm. Domestic çıkmıştı sınavda arkadaşlar. Farsçası çıkmıştı tabi. Önemli olabilir bu kelime. Domestic yerli, yerel. Involves içerir. Include, involves, contain, movement, internally, iç hareketi, içsel olarak, yurt içi yani. Therefore tekrar geldi. Bakın önemli. So, hence, thus, consequently, as a result of. Bu yüzden daha zordur. Araştırılması, araştırmak daha zordur. Ülkeler ki sadece kullandırırlar. Registration ne demek? Kayıt formlarını. Kayıt formlarını kullandıran ülkeler otellerde miss out, kaçırmak, ıskalamak. Miss başka bir anlamı da var. Bilen var mı arkadaşlar? İki anlamı var aslında. Miss. Bir de özlemek var. Bravo. Ya bu tabi karıştırılıyor diye söylüyor. Mesela bu K olsa kiss öpmek. Ama miss olursa ilk anlamı özlemek. Bir de kaçırmak var. Elden vermek. Out. Onu çok iyi ifade etmiş. Kaçırmak. All aspects. Aspect normal ilk anlam açılar.
Hocam bu kitle anlamı da yok muydu?
O mass'tir. Mass production. Yani i ile yazılmıyor. Mass production seri üretim, kitle. Mesela mazın kelimesi diyoruz ya. Odur aslında. O daha sonra ses Z'ye dönüşmüş.
Özlemek de kaçırmayı içeriyor doğrusu. Doğrudur. Yani bir şey kaçırdığımızda, yanımızda olmadığında, elden verdiğimizde yani özlemek için bir ara, bir uzaklık. Evet, o manada iyi oluyor. Aspects yönler, açılar, boyutlar. Involve, contain, include, içerir. Kalmayı. Accommodation önemli bir kelime. Konaklama, YDS kelimesi bu da konaklama arkadaşlar. Mutlaka not alın. Diğer konaklama, establishment kurum, kuruluş, merkez. Konaklama kurumlarını, kuruluşlarını arkadaşlarla veya aile, akrabalarla. A number of, den birkaçı, den bir dizi, bir dizi ülke. Hatta even, hatta denemez ölçmeyi, yerel turizmi. Due to, az önce owing to gelmişti. Because of, owing to, due to, for, den dolayı, çok doğal olmasından dolayı. For example, for instance, to illustrate gibi. Bunlar hepsi YDS'de sorulabilecek kelimeler. Örneğin birçok gelişmekte olan, developed gelişmiş, developing gelişmekte olan, continuous var burada. Devam etmekte olan, ing. Very little domestic movement, çok az yerel hareketi içerir. Ha, çok az yerel hareket içerir kalmayı ödemeli konaklamada, konaklama yani otel gibi yerlerde. So yani therefore, bu yüzden it does not compete, o rekabet etmez. Yani yarışmaz sayısal olarak talebiyle, kimden gelen talep? Uluslararası ziyaretçilerden gelen taleple rekabet etmez. Burada duralım arkadaşlar. Çünkü süremiz geçti. Evet. Var mı arkadaşlar metinlerle alakalı bir soru? Paragraflarla alakalı. Son metin güzeldi arkadaşlar. Doğrusu çok kolaydı. Yerel turizmle uluslararası turizmi mukayese etti. Ondan önceki de fena değildi. Birkaç yabancı kelime vardı. Ama yani genel olarak doğuştan refleksi anlatan bir metindi. Kötü değiller. Bundan sonra yani sizin çok fazla zorlanacağınız metin kalmaz. Zaten neredeyse yarısını okuduk. Ben 70'i hedeflemiştim. Biraz daha yavaş gitmişiz demek ki. Ama şeydir yani siz bu metinleri çevirebildiğiniz zaman her türlü makaleyi çevirebilirsiniz. Her türlü kitabı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yani en baba metinleri şu anda okuyorsunuz. Bu bir müjdedir. Gözünüzü korkutmasın bu paragraflar. Zamanla üstesinden gelirsiniz. Hele üzerinden soru çözdüğümüzde bu kalıplar tam olarak oturacak.